Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abdülaziz Hoca ile görüşecektim.
Evet buyur.
Şimdi hocam e, iki tane sorum olacak. Bir tanesi şu. E, la, la tehruc illa en ezene lek. Bu caiz midir bu terkip, değil midir? Caizse nedendir, değilse nedendir?
Onda niye caiz olmasın? Sana ben izin vermeden dışarı çıkma olur.
Evet. Peki istisnai mufarrakada izin çıkma cinsinden mi?
Ya o müferrag meselesi şeydir. E, müstesna, müstesna minle alakası yoktur onun.
Ama izin çıkma cinsinden olduğundan caiz olmuyor burada.
Bir dakika oku, bir daha okur musun bari?
Peki la tehruc illa en ezene lek.
Yok bak. La tahruc.
E, izin çıkma cinsinden değil, bu istisnai mufarrakadır bu. İzin çıkma cinsinden değil. Ben size bu şekilde konuşuyorum da cevapları aldığım cevaba göre konuşuyorum ben.
Tamam söyle.
Televizyonda dediniz ki müfesser muhkemi dediniz, açıklar dediniz. Halbuki usulü fıkıh kitaplarında geçer ki malumdur size de müfesser muhkemi değil de mücmeli açıklar olacaktı o cevap.
Müfessir mücmel meselesini ben konuşmadım.
Konuştunuz hocam, ben kaydı ben izledim.
Yok ya.
Kaydını göndereyim istiyorsanız size.
Müteşabih muhkemi açıklar dedim size. Belki tam anlaşılmadı.
Hayır hayır hocam, ben çok iyi duydum orada. Muhkem, e, müfesser dediniz, muhkemi açıklar dediniz. Ben kaydını gönderebilirim size.
O öyle değil. O öyle değil.
Yanlış söylemişsiniz o zaman.
Bizim şeylerden dinle görürsün. Ha.
Şimdi bu e, Meryem suresinde Meryem suresinde Allah Teala Hazretleri şefaati e, bir izne bağlamıştır. Yani seksen yedinci ayet olabilir. Yani ancak Allah'ın izin verdiği e, müstesna, yani izin verdiği izne bağlamış yani şefaati. Bu da demek oluyor ki orada bir istisna, e, istisna orada müstesnanın e, mevcut olduğunu belli ediyor. Şimdi hocam siz burada ben size sordum, bakın şu terkipteki şeyi söyleyeyim. La tehruc illa en erzenelek terkibinde e, caiz değildir. Çünkü istisnai mufarrakada izin çıkma cinsinden olmadığından dolayı istisnaya hamletmek bunu caiz değildir yani nahiv kaidesine göre. Caizdir çünkü burada istisnaya hamledilmez de gayeye hamledilirse caiz kılınabilir bu. Şimdi hocam ben size sordum bunu. Siz istisna edatı ile ilgili kaideyi bilmiyorsunuz. Bu ayetlere, şefaatle alakalı ayetlere nasıl mana verebiliyorsunuz hocam?
Oho, amma da şey çıktı. Yazarsın iki kelime, gönderirsin, ben sana cevap veririm.
Hocam ama ben sizinle yüz yüze konuşmak istiyorum. Yani
Ya bırak, gelmiş konuşuyorsun ileri geri şey yapma. Ha, gel.
bizim bir tane tarikatçı arkadaş var da siz onlarla tartışmışsınız daha evvel. Ondan sonra e, orada
Bir kere söylediklerimizi bir daha bir dinle, ondan sonra konuşursun.
hocam ben sizin söylediklerinizi ben gayet iyi dinledim. Şimdi bir, bir, bir tane tarikatçı arkadaş var. Onlara gitmişsiniz, siz tartışmışsınız. Ondan sonra çok kalabalıktılar, bir şey yapamadım demişsiniz. Sonra yazmışsınız ki kitabınıza, şimdi olsa şöyle yazardım. Şimdi yani bir profesörsünüz hocam, böyle yapmak ayıp değil mi yani?
Nerede öyle yazmış? Nerede yazmışız o?
Kitabınızın ön sözüne yazmışsınız. Şimdi olsa şunları konuşurdum diye. Kimse onu görmüyor, konuştuğunuz zannediyor sizi.
Oku, oku bakalım, oku. Ne yazmış?
Öyle yazmışsınız ilk baskılarda hocam.
Ya kardeşim ne yazmışım söylesene.
Ya şimdi olsaydı şöyle cevap verirdim diye.
Ha?
Şimdi olsaydı şöyle cevap verirdim diye yazmışsınız.
Kardeşim ne yazmışım? Söyle, ben şey, karanlıkta işaret etme. Söyle ne olmuş?
Ya söylüyorum işte, orada cevap vermediğiniz şeyleri cevap vermiş gibi yazmışsınız hocam. Bu yani siz profesörsünüz, İlahiyat Fakültesinde ders veriyorsunuz. Yani bunlara çok...
Neyse sen, sen önce bir adam ol, ondan sonra konuşuruz.